Sevgili YouTube, sevgili arkadaşlar, kıymetli misafirler. Evet, Fade'in sonunda beklediğim sinematiği geldi. Valorant'ın Türk ajanının sinematiği geldi. Hadi bakalım. Hemen bakalım, çok bakalım. Çok merak ediyorum çünkü. Banerlerle birlikte bakıyoruz. Hadi bakayım.
Evet.
İstanbul'da bir gün. Ay İstanbul Türkiye çok güzel olmuş ya. Onyone aleykümselam. Aa bak bu sesler zaten çıkmıştı daha öncesinde.
Evet.
Evet, burada.
Aha. Ay.
İstanbul.
Ya grafikler bu arada çok iyi oluyor ya bunların. Bakar mısın ya? Oy. Oğlum çok iyi lan.
Korkularıyla besleniyormuş.
Evet. Uf.
Maskesini çıkartacak sayfanın.
Çok oy. Ya Fade'in kendisini görecek miyiz?
Göreceğiz. Ama o kadar iyi bir tasarım değil yani animasyondaki.
Fena ya. Allah Allah.
Şey oyunda
Aa o kim lan? Brimstone'un ölümü. Babanın gözü. Oy. Yeni bir harita gelir mi? İstanbul diye.
İnşallah.
Çok güzel olmuş lan. Bırak şimdi.
En karanlık korkularınızı gördüm.
İstanbul diye değil de Bağcılar diye gelse. <chuckles>
Çok oğlum çok. Oy karakter çok güzel olmuş. Tamam karakterin şeyini gördük ama sinematik içerisinde görmek çok farklı. Oy.
Benimkiler onları çiğ çiğ yer.
Sisi falan var galiba ya.
Çok aşırı güzel olmuş. Aşırı güzel. Oy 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 kini oy Aras. Baksana karakterin şeye. Şu skill yeter abi. Çok güzel lan.
Sanki şey değil mi?
Ne?
Hem körü hem sisi var gibi durmuyor mu ya?
Evet. Muhtemelen öyle zaten. Fena fena, hem de nasıl fena. Ya çok beğendim ben. Evet YouTube bakalım. Yakın zamanda gelecek ilk fragman bu. Benim fragmana tepkim şu. Çok güzel olmuş. Aşırı güzel olmuş. Şimdi Valorant oynayasım geldi bak, görüyor musun? Neyse. Daha daha incelemeler böyle birazcık daha bir şeyler gelsin bakarız arkadaşlar. Şu anlık Fade'in çok güzel olmuş. Hoşçakalın, bay bay.